Sesinden baharları duyduğum, gözyaşlarıyla içimin kor alevlerini söndürüyorsun. Her bakışın birer hece dudaklarımda. Acıma sığındım bu gece. Sesinden uyanıp, bu içimdeki son şarkı, başını yasladığın pervazlarda çiçekler süzülüyor çehrene. Avuçlarında çocukluğun gülümsemesi. Yel vurur saçlarına, tel tel örüyor göğümü. Bu şehir açmıyor ruhumu. Yokluğun soğuk, gülüşlerini giyindim üstüme. Bir kaçışlar peşindeyim. Omuzum sevdanın yükleri taşıyor. Yüreğimde vedalar bu sesi. Gidiyorum. Kirpiklerinin ucunda bıraktım şiirleri. Ne güzel gülüyorsun, bir hayat kurtarır gibi. Soluklanıyor gözlerin gözlerimde bir işveyle. Çöllerin bütün susuzluğu yüreğimde. Şimdi bir başka bakıyorum denizlere. Yalnızlığın visali çiziliyor şiirlere. İçiyorum bütün zehirleri. Bir ayaş gibi geziyorum şehirleri. Denizleri tutuşturuyor gözlerin. Gecelerin hasret selvilerinde, dudaklarında sırları düğümlenen zerafetin. Ağlıyor gönlümün gölgesinde serçe. Dökülüyor yapraklarım içten içe.